Merhaba, ben Esma Çevik. Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinden gelen ve İstanbul'a göç eden bir ailenin en büyük kızıyım. Doğum tarihim 1988 ve çocukluğum Bayrampaşa'daki Altıntepsi mahallesinde geçti. Mahallede genellikle Trakya ve Balkanlardan gelen göçmen aileler yaşıyordu. Mahalleli beni, sert mizaçlı ve çok akıllı bir çocuk olarak tanımlardı. Hayalim avukat olmaktı ve annem benim idolümdü. İlköğretim okulunu bitirdikten sonra Bayrampaşa'daki Hüseyin Bürge Anadolu Lisesi'ne girdim. Lise döneminde, yaz aylarında aynı mahalledeki bir atölyede çalışarak harçlığımı çıkarıyordum. Başarılı bir öğrenciydim ve arkadaşlarımın lideri olarak bilinirdim. Öğretmenlerimin de gözdesiydim. Üniversite sınavında hukuk fakültesini kazandım. Ancak maddi sıkıntılar nedeniyle şehir dışındaki üniversiteye sadece bir dönem gidebildim. Bunun üzerine Astsubay Meslek Yüksekokulu sınavlarına girip kolaylıkla kazandım. 2011 yılında askeri okulu bitirip astsubay üniformasını giydim. İlk görev yerim jandarma trafik ekipleriydi. İkinci görev yerim Şırnak'ta vatanı ve milleti için görev yaparken, terörle mücadelede fedakarlığın en yüce örneğini sergiledim. Onlarca bombayı etkisiz hale getirdim. 9 Aralık 2019'da terörist Zana Mardin'in kod adıyla bilinen Zilan Demir tarafından bizzat hazırlanan ve patlatılan bombanın hedefi oldum ve uzman çavuş Kemal Sayar ile beraber şehit edildim. Hayatımı vatanıma adadım, bu uğurda canımı seve seve feda ettim. Şimdi Şırnak'taki petrol kuyusunda adım yaşayacak. Bu kahramanlığımı ve vatanseverliğimi sonsuza dek hatırlatacak bir anıt olacak.